Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine efsane bir Free Fire Max videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bir önceki bölümde biz şans otomatından abi kendimize böyle bu silahı çıkarmaya çalışmıştık. Fakat abi Garena bize bu silahı vermemişti gençler ve ben de sizlere söz vermiştim. Bir dahaki videoda bir daha elmas yükleyeceğim. Buradan bu silahı alacağım demiştim abi ve gençler geliyorum buradan. Bir elli liralık daha elmas yüklemesi yapıyorum abi. Güzel bir şekilde oradan silahımızı alacağız hocam. Alacağız. O silahı almadan gerçekten ben ben bu Free Fire'ı bitirmem kardeşim. Neyse arkadaşlar şey satın alımı başarılı bir şekilde tamamladık. Yükleme etkinliğinden bir şey var mı? Hocam biraz bir şey verseydin. Oha lan bu ne? Bir dakika, bir elmas yüklemeye ooo güzel bir tane avuk silahı geldi abi bedavadan. Harbiden bunu da sevdim gençler. O zaman dört yüze bunu buradan çevir diyorum ve lan nasıl? Lan nasıl ya? Nasıl ya? Agacım dolandırılan oldum ya. Oğlum nasıl vermezsin? Bu zaten bende vardı kanka. Vallahi arkadaşlar geçen videoda tek basışta bunu çıkaracağım demiştim abi. Şu anda çıkaramadık. O yüzden bu videoda da bu silahı alamayacağız abi. Gerçekten şu anda dolandırıldım. Yani oğlum böyle bir şey olamaz. Bende zaten karakter var. Kanka sen niye gidip aynı karakteri veriyorsun bana ya? Her neyse arkadaşlar sinir oldum. Gerçekten ufaktan bir sinir oldum abi.
Chegou a hora, solta o som.
O zaman arkadaşlar bugün Alok kankimizle beraber bir yargı dağıtan bir şekilde oynayalım. Uzun zamandır Ronaldo ile oynuyordum. Bugün de Alok'la oynamanın zamanı geldi diye düşünüyorum gençler. Ve Alok'la birlikte bugün de yargı dağıtan yapacağız. Yine her zaman olduğu gibi hızlı bir şekilde giriyoruz gençler. Gerçekten uzun zamandır Alok kankimizle beraber oynamıyordum abi. Hani herkes yorumlarda da yazmıştı abi Alok'la oyna, Alok'la oyna, Alok efsane karakter, hep Ronaldo ile oynuyor, böyle olmaz kardeşim diyordunuz. Ben de gençler sizleri kıramadım ve sonunda Alok kankimi aldım. Şimdi hızlı bir şekilde bakalım yargı dağıtabileceğiz mi? Yani Alok'la dağıtabilirim diye düşünüyorum ama belli olmaz gençler. Hemen şurayı bir çıkabilir miyim? Hocam vallahi bu adamlar nerede lan? Solda muhtemelen, sol içeride de dur şöyle gidelim yanına. Kardeş sen şöyle bir ye, sen şöyle bir ye. Oğlum ben bu silahı kullanamıyorum işte bak. Bu silahı da siz kullan dediniz. Vallahi ben bunu... Oha vallahi tek attım lan. Lan yeminle tek attım. Sana tek atar mıyım? Hayır. Kanka kaldır kaldır kaldır. Yardım yardım yardım. Please help me help me help me. Help me brolar, help me brolar. Oğlum yardım et yardım. Kaldır beni Perihan. Perihan kaldır beni. Hayır. Hayır nane yedik.
First blood.
İlk elden nane yedik gençler.
Double kill.
Alok'un özelliğini de kullanmadım oğlum. Ben psikopat mıyım ya? Keşke Alok'un özelliğini kullansaydım lan. Bu adam nasıl çift tabanca almış la? Oğlum keşke ben de çift tabanca alaydım ya. Vallahi rezil olduk adamlara. Yemin ediyorum rezil olduk ya. Alamaz abi. Bu adam hayatta alamaz. Aha bir kişiyi aldı. Ama diğer üç kişiyi hayatta alamaz gençler. Yani adamın içinden böyle geçerler kardeşim. Bu sefer yenilgiyle başladık oğlum. Adam adam hapishaneden kaçkın gibi geldi, bizim adamı öldürdü. Ama bende normal silah vardı. Abi keleşi niye alamıyorum ben ya? Ya A K olmadan yargıda atan yapamıyorum kardeşim.
Neyse gençler, Desert Eagle alacağım bu sefer. Vallahi güzel silahımız yok. Adamlar şimdi bize full otomatik de dalacak. Biz Desert Eagle'da dalacağız anasını satayım. Böyle bir şey olamaz ya. Ya çıldırmak istiyorum ya. Neden bizim takım arkadaşlar hep kötü geliyor ya? Bu arada arkadaşlar bu videoda sizlerden beğeni istemeyi unuttum. Bu videoyu şöyle güzel bir beğeni atarsanız gerçekten sevinirim. Mükemmel olur, efsane olur, egzantronik olur. Adamı gördüm, adam buraya koşarak geliyordu. Bir dakika. Bir dakika, karşıma çıkacak zaten o değil mi? Ya da ben as üstüne doğru gidip ne haber lan psikopat Necmettin dur. Psikopat Necmettin, canı basarım sana da basarım, bir basarım olursun pazarcı mazarcı mezarcı. Allah burada da var. Oy tek atıyorum, Allah'ım neler yapıyorum ben. Oğlum ne güzel oldu lan bu el, ne güzel oldu lan. <laughs> Abi bir anda yargıda attık, çok çabuk bitti la. Bak bu sefer bizim takım arkadaşları da güzel oynadı. Helal. Helal kankam. Bu sefer oynanışınızı sevdim. Harbiden sevdim. Yalnız elimde A U G var. A U G'la oynayacağım abi. Şimdi şuradan şunu alak. Bir tane daha mantar almaya gerek var mı? Yok abi. Şimdilik silahlarımız yeterli. Oğlum bu silahı da ben seviyorum gençler. Bu pompalı da bayağı iyi pompalı. Elimizdeki silah nasılmış? Lan oğlum biz desen basmayı unuttuk şey ya. Vallahi A U G'a desen basmayı unuttum bak. A U G şu anda çok kötü durumda. Adamlar sağdan mı geliyordu, soldan mı lan buradan? Sağdan geliyordu değil mi? Yo ortadan geliyordu, ortadan. Aha gördüm adamı. Kanunsuz alırsın onu ama yanlış sıkma kanka. Bak burada adam, tamam. Onu bir düşmüşken öldürelim gençler. O naneyi yedi, güzel hocam. Nane yedirmeyi sevenzi bir şekilde öldürüyoruz adamları. Sen de gel buraya. Gel buraya gel. Allah vuramadım ya. Oğlum kolsuz muyum? Tamam bu sefer aldım, bu sefer aldım, sıkıntı yok. Bunu da aldık abi, güzel. Adam buradaymış oğlum. Dur buna pompalı çekeceğim. Ben buna pompalı çekeceğim abi. Ayar oldum. Yeminle ayar oldum. Hırsız kostümü giymiş. Pompalıyı çekeceğim. Çekerim pompalıyı. Çekerim adaleti, vururum adaleti. Hayırdır birader. Oğlum Allah. Gördüm. Gördüm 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 gördüm. Canı çok az. Canı yok. Canı yok. Canı yok. Canı yok. Canı yok işte bu. Dört taklama. Dört kişiyi de ben alıyorum lan. Vallahi gaza geldim oğlum ya. Yemin ediyorum gaza geldim. Dört kişiyi de ben aldım bak ha. <laughs> Harbiden efsaneydi gençler. Ama A U G'u sevmedim oğlum ben. A U G'dan daha güzel bir şey yok mu? A V M deneyeyim mi lan? Hadi bir el A V M deneyeceğim gençler. Vallahi bir el A V M. Hatta dur şu pompalının yerine bir de A U G alak. A V M ile dönemezsek adamlara şeyle döneriz abi. Pompalıyla döneriz gençler. Şöyle bir gideceğim abi. Açıl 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 açıl. Kanunsuz. Buranın kanunlarını ben koyarım kardeşim. Bak kesin şuradan adam geçecek. Dur bakayım lan, şansıma belki geçer. Hadi oğlum, hadi oğlum geçersin. Oğlum geçmedi lan, şanssızım ben. Ben neden bu kadar şanssızım be kardeş? Neden bu kadar şanssızım birader? Aha adamı gördüm. Adam çatıda. Beyler çatıya çıkmış. Oradan oradan milleti öldüreceğini zannediyor. Ama şurada bir adam daha vardı. Bak oradaki adam da mı oraya gidiyor? Oğlum bunlar çatıya çıkıyor yalnız ha, dur.
Çatıdan kafasını gösterse vuracağım da ibneyi. Aha oy. Lan bizim adam ne güzel vurdu. Abi A V M kullandırın bana ya. Tamam bunu anaya yedi yüz elli vurdum. Bir de şöyle vurur muyum?
First blood.
Vurdum gençler. Aha bir tane daha çatıda. Çatıdaki adam sen de şunu ye üç yüz. Kim kaldı abi? Kim kaldı? Adamlardan bir baygın var, bir tane de ölü var. Tamam şöyle o zaman normal silah alalım abi. İçeri doğru gireceğim. Diğer adam nerede acaba? Abi o tepeye iki tane adam çıkmıştı. Onları görmedi mi bizim adamlar? Aha gördüm. Gördüm seni Pikachu, sana A V M atacağım oğlum.
Double kill.
Oğlum sana A V M Allah. Olmadı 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 dur olmadı dur. Dur olmadı. Dur olmadı. Dur olmadı işte bu kadar kardeşim. Güzel bir şekilde bunu da alıyorum. Tahtımı da koyarım hacı. Her türlü tahtımızı koyarız. <laughs> Bu sefer Perihan iyi oynamış. Oo Perihan. Perihan peri misin oğlum sen ya? <laughs> Gençler vallahi güzel bir şekilde adamların içinden geçiyoruz. Gene A V M'yi alacağım abi. Çünkü gaza geldim. A V M ile adam almazsam olmaz. Yalnız bizim reisler de iyi oynuyor gibi, kötü oynuyor da gibi anlamadım. Bak bizim reislerde bir puştuk var ama anlamadım gençler. Hocam yalnız keşke üstümü değiştirseydim ya. Neyse şu anda şu anda zaten zaten adamları alacağız ve bitecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Aha da adamı gördüm. Kardeşim yüz elli vurdum, hayır. Hayır yüz elli vuramam. üç yüz vurmam lazım. Tamam o düştü, o düştü. Hatta onun killini bir alayım abi ben. Şöyle onun killini alabilir miyim? Oğlum onu kaldırmaya falan çalışma bak sakın. Allah vuramadım. Vuramadım abi. Tamam onun kili geldi, onun kili geldi. Şuradasın, görüyorum seni, görüyorum seni. Reis görüyorum seni. Allah! Durun gençler durun, şuraya gelecek, şuraya gelecek. La oğlum kafadan nasıl vuramadım ya. Tamam kafadan vurdum. altı yüz can, altı yüz can, altı yüz can, güzel. Güzel abi güzel. Adamlardan kim kaldı? Oğlum bir kişi mi kaldı lan? Lan bir kişi mi kaldı? Ben Alon'un özelliğine basar. Gene yargıyı dağıtırım dedim. Allah öldürdü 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 gençler. Alırsa Perihan. Perihan alır mısın? Perihan alırsın kanka. Oğlum aldınız onu hadi be.
Double kill.
Ve güzel bir şekilde yine boya yine boya yine boya. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Ekran önceki videoda koydum. İzlemeyi unutmayın. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın ve bay bay.